Akşam evine ekmek alıp da gidemeyen baba, evde çaresizce bekleyen iki tane çocuk, boynu bükük ve Rabbinden istiyor sadece. Kimsenin umrunda değil çünkü herkes düşmüş kendi derdine. Kimin ekmeği bayat, kimin ekmeği ise pırlanta. Hayat oynuyor bizimle güzel bir pranga. Hayat limanlarını yaksak söyle kar mı ya? Bu dünyayı garipler yakarmış, harbiden doğru ya. Ne gerek var ki adalete? Adalet yok zaten. Hangi adaletten bahsediyoruz? Gerçekler bunlar ya. Her gün marketlerde etiket arda arda değişiyor. Akşam evine bir ekmek getiremeyen babanın boynu bükülüyor. Gerçekleri görmüyorlar ve susuyorlar. Her zaman susacaklar. Çünkü böyle bu adalet. Susmamızı mı istiyorlar? Ağzımızı mühürlediler sanki. Susmak mı çare? Bence konuşmak gerek. Sesimizi yükseltelim. Kimin ekmeği bayat, bayat. Kimin ekmeği pırlanta, pırlanta. Hayat oynuyor bizimle bir pranga, pranga, pranga. Kiminin ekmeği bayat, bayat, bayat. Kimin ekmeği pırlanta, pırlanta, pırlanta. Hayat bizimle oynuyor sanki bir pranga, pranga. Yoruluyorum ya. 3 yaşında çocuk ağlıyor. Yok yok. Derman yok artık. İnsan insandan uzaklaştı. Kimse kimseyi tınlamıyor. İyilik denen bir şey yok. Unutuldu artık iyilikler. Kıyamete geliyoruz. Çok hızlı dönüyorsun be dünya. Biraz yavaş başın dönüyor. Bunalıyorum artık. İnsanlardan sıkılıyorum her gün yalanlardan. Doğruları söyleyince uzaklaşıyor insanlar. Gerçekleri söyleyince neden kaçıyorsunuz ki ya? Akşam evine bir ekmek getiremeyen bir baba boynunu büküyor. Rabbinden istiyor. Çalmıyor, çırpmıyor. İnsanlarsa bunu görmezlikten geliyor. Görüyorlar ama görmezlikten geliyor. Hayat, hayat bizi neden yoruyorsun? Bir ekmeği bulup da şükreden, gözyaşı mutluluktan akan, mutluluktan ağlayan, çok baba gördüm ben, helalinden kazanan, çok insan tanıdım ben, gerçekten yoksul olan. Neden susuyoruz ki? Susmak çare mi? Mühürlendi mi dilimiz? Hayır, susmayalım bence, susmayalım. Devletim ya da milleti kışkırmak değil benim niyetim. Gerçekleri söylüyorum rapimde, gerçekler doğrudur. Kimin ekmeği bayat, bayat, bayat. Kimin ekmeği pırlanta, pırlanta. Hayat oynuyor bizimle sanki bir pranga, pranga. Kimin ekmeği bayat, bayat, bayat. Kimin ekmeği pırlanta, pırlanta, pırlanta. Hayat oynuyor bizimle sanki bir pranga, pranga, pranga.
Ayaklarıma takılmış bir pranga. Koşmak istiyorum, koşamıyorum. Bütün engeller yoluma engel oldu. Uçamıyorum. Mutluluk denen bir şey yok. Mutluluğumuzu elimizden aldılar. O gülen çocukların artık gözlerine gülücük yok. Her gün gözyaşlarıyla boğuluyoruz. Boğuluyoruz. Sesimizi duyan yok mu? Gitgide ölüyoruz. Fakirleşiyoruz. Gün geçtikçe tükeniyoruz. Artık bitiyoruz. Bitiyoruz. İnsanlık bitiyor, bitiyor. İnsanlık denen bir şey kalmadı. Yok artık, yok. İnsanlar delirdi, ne yapacağını şaşırdı. Yok artık. İnsanların psikolojisi bozuldu. Gitgide düzen bozuldu. Kozlu kolik, kozlu kolik. 2022.